Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni bir bisiklet videosu olacak ama daha çok kedileri besleyeceğiz. Bizim bir böyle kaç kilo, 110 kiloluk mamamız vardı.
Evet.
10 kiloluk mamamızdan aldık yanımıza bir kap. Onu kedi gördüğümüz yerlere bırakacağız.
Bütün İzmir'de.
Evet aynen, bütün İzmir'de konağa falan gideceğiz zaten gene.
Nerede dolduralım?
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burada balkonumuzda 100 kilo ama 10 kiloluk mamamız var. Buradan böyle ala ala gördüğünüz gibi bunun içine dolduracağız. Olmadı.
Aha, bir kedi bulduk, onu besleyelim.
Evet. Allah.
Pis, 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 pis. Ha, kaçma.
Korkma korkma korkma. Bir tane daha kedi bulduk.
Gel. Nereye geldik? Alsancak. Bugün şanslı kediler burada.
Evet, şanslı kedileri hepsini burada toplayacağız. <laughs>
Buranın demek ki bir bekçisi bu. Yok ye. Hı, afiyet olsun. Minneklere bak. Heh, bak Allah, Tosun geldi, gel gel.
Onların annesi işte.
Gel.
Allah Tosun.
Heh, Allah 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 Allah. Gördün mü tosuncukları?
Tombili arkadaşlar. <laughs> Bunlar minnak. Bu anneleri ya da babaları.
Allah sevdiriyordu. Gel. Allah çok tatlılar.
Ha, yiyebiliyor musun sen? Ama bak yiyor maşallah.
Kıtır ağzında parçalıyor yiyor.
Çıtır çıtır yiyor.
Allah'tan yer.
Baba aferin sana. Annesi de burada yiyor. Allah Allah, gel gel. Sen burada ye. Evet.
1, 2, 3, 4. Bomba yaptık arkadaşlar.
Hadi gel. Gel şuraya geç.
Hadi rahat bırakalım da yesinler.
Mert biraz önce bir taneydi. Şimdi 3 tane sarı kedi. Demek ki üçü de kardeşmiş burada bunlar. <laughs> Bunun suyu da var Mert. Hı? Gel. Ha, bir tane daha geldi. Hı. Ye sen de. Ye.
Biri beyaz, biri siyah.
Hı hı. Son kedilerimiz bunlar oldu. İzmir fuarında.
Şimdi kaç kere oldu? Sayamadım.
<laughs>
İstiyorsanız aşağıdan videoya like atıp bana abone olmayı unutmayın. Yandaki çan işaretine de tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz.